Müminler için ikram edilecek.
Çorum Belediyesi Regaib Kandili'nde Çorum halkına kandil simidi ikram etti.
Şu mübarek aylarda daha nasıl iyi bir mümin olabilirim? Ve sonrasında Berat ve Kadir Gecesiyle de Rabbimiz bizleri taçlandırmış olacak değerli kardeşlerim.
Çorum Müftülüğü tarafından Ulu Cami'de akşam namazı sonrasında Mevlid-i Şerif okundu. Mevlid sonrasında İl Müftüsü Muharrem Biçer tarafından dua edildi.
Ya Rabbi şu mübarek günlerde, şu mübarek gecelerde İslam alemine ve Müslümanlara yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi ehli İslam'ı aziz eyle. Düşmanlarımızı, düşmanlarımıza karşı bizlere güç ver, kuvvet ver Allah'ım. Ya Rabbi İslam coğrafyalarında akan kan var, gözyaşı var, zulüm var. Sen onları bir an önce hayırlısıyla dindir Allah'ım. Ya Rabbi vatanımızı ve milletimizi, ordumuzu ve yurdumuzu her türlü tehlikelerden, bela ve musibetlerden emin ve muhafaza eyle Ya Rabbi.
Çorum Belediyesi de üç ayların başlangıcı olan Regaib Kandili nedeniyle tüm camilerde vatandaşlara kandil simidi ikram etti.